Merhabalar, ben Murat Çerkeşli, RE/MAX Paşa, Kuşadası Gayrimenkul Danışmanınız. Bugün size Eşin Golf Resort'te bir artı bir dairenin tanıtımını yapacağım. Bu arkamda gördüğünüz olduğunuz beş tane bloktan oluşan site toplamda dört yüz kırk beş tane daireden oluşuyor. Bu dört yüz kırk beş daire bir artı bir, iki artı bir, üç artı bir özelliklerine de sahip. Bu bulunduğumuz cephedeki daireler genelde doğa manzaralı. Ön taraftakilerde, ön taraflardan diye tabir ettiğim kısım da aslında denize bakan cephede olanlar var ve e, sitenin peyzaj ve havuz e, manzarası da diğer dairelerde yer alıyor. Bugün bizim bakacağımız bir artı bir bahçe katında ve deniz tarafında tam köşe daire, hem doğa hem deniz manzarasına sahip bir konumda. Birazdan bu daireyi de gezeceğiz. Sitenin içerisindeki görüntüleri de sizlere yansıtacağım. Umarım yeni alıcısına hayırlı olur. Şimdi gidelim siteyi ve daireyi gezelim. Evet, bahsettiğimiz daire A blok bahçe katında. Birazdan o bahçe katındaki görüntüsüyle birlikte size daireyi de tanıtacağız. Şimdi bloğa girelim ve daireyi de gezmiş olacağız. Evet, blok girişimiz gayet geniş, keyifli. Ve bloğa girdiğimizde sağ ve sol tarafa doğru dairelerimiz yer alıyor. Bizimki sol tarafta. Asansörlerimiz de var. Bütün katlara çalışan iki tane. Ve dairemiz de bu koridorun sonunda. Evet, hoş geldiniz. Burası da bahsettiğimiz bahçe katı bir artı bir sevimli dairemiz. Burası yaklaşık elli beş metrekare büyüklüğünde. Buradan deniz manzaramız, bahçe katındayız ama çok keyifli ve kapanmayacak bir deniz manzaramız var. Önümüzdeki bulunan yerde hem araba parklarını park edebiliyoruz hem de buradan e, havuzu birazdan gezeceğiz sitenin sosyal tesislerini orada göreceksiniz. Büyükçe havuzlarımız da var. Burada yatak odamız ve banyo tuvaletimiz.
Evet, dairemizin e, camlarının bakış açısının olduğu yerdeyiz şimdi de. Bu alanı e, hem otopark olarak da kullanabiliyoruz. Sitenin de ortak kullanım alanı. E, Bahçe katında buradan çıkışımız yok. İstenirse korkuluklar belki hani bir kapı şeklinde çevrilip buradan da rahatlıkla giriş çıkış yapılabilir. Ama e, siteye, daha doğrusu bahçe katına çıkışımız da binanın bodrum katından da ortak bir e, çıkışımız var. Hemen doğru ileride de büyükçe iki tane havuzlarımız var. Onları da şimdi göreceğiz. Şu anki bulunduğumuz yer e, hemen e, dairemizin camından baktığımızda sol tarafımızda görünen yerler Ağaçlı Köyü. Burası Söke sınırları içerisinde kalıyor. Ve e, doğa manzaramız tamamen var. Ve şu an e, doğru ilerimizdeki yerde de Samos'u direkt görebiliyoruz. Bodrum kattayız ama olabildiğinde manzaraya hakimiz. Çocuk oyun alanlarımız, tenis kortu, voleybol sahası, basket sahası kompleks olan bir spor alanımız. Ve şimdi havuzlarımıza doğru gidiyoruz. Havuzlarımızda çocuklar için kaydıraklarımız da var. Havuzlarımız keyifli ve büyük. Bunlar bir tane değil, birkaç tane havuzumuz var. Bunları göreceğiz şimdi. Şu an e, A bloğa en yakın havuzdayız. Buralar gayet e, keyifli. E, çocuk havuzu ortada. Kenardaki havuzun yüzerek, dönerek ve kaydıraklardan kayarak ulaşabileceğimiz bir imkana sahibiz. Evet, hemen sol tarafımızda e, C bloğun önünde bir küçük süs havuzlarımız ve toplanmak için bir meydanımız. Buralar sosyal tesis olarak, çay kahve içme yeri olarak değerlendirilecek. Burası da D bloğun önündeki havuzlar. Bu havuzlara ulaşım birbirleriyle bir sıkıntımız yok. Yani A bloktaki oturan D bloğun önüne gelemez, D bloktaki A bloğun oraya gidemez diye bir kuralımız yok. Site içerisinde oturan her türlü her havuzlardan faydalanabiliyor. Burası bir önceki havuzdan biraz daha metrekare olarak veya metreküp olarak biraz daha büyük. Aşağıdaki kaydıraklı, burası büyük. Sonsuzluk havuzu diyebileceğimiz tarzda yapılmış. Hem orta alanda küçük çocuk havuzlarımız, hem büyük havuzdan bağımsız çocuk havuzlarımız.
Buraların drone ile çektiğimiz fotoğraflarını koyacağım. Oradan da daha rahat hani komple alanı görebileceğiniz, havuzların yerlerini daha iyi değerlendirebileceğiniz bir fikir size de verecektir. Birazdan site içerisindeki gezimizi de bitireceğiz ve çıkış kapısına doğru şu an gidiyoruz. Evet, şu an D bloğun önündeyiz. Havuzumuz burada. E blokla birlikte sitemiz bitiyor. dört yüz kırk beş tane bahsettiğimiz daireler bu beş bloğun içerisinde yer alıyor. Ve, e, şu an için, e, bu sitede yaz kış oturan yaklaşık on on beş tane, e, mülk sahibi var. Ama yazın burası gurbetçilerimizin de çoğunu ağırlıklı mal sahibi zaten. Onların da buraya gelişiyle birlikte yarıdan fazlası geçen yıl dolu oldu. Bu sene de daha fazla bir oturanın ve gelişin ev sahiplerinin olması bekleniyor. Alana, kullanana şimdiden hayırlı uğurlu olsun.